Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım farklı kartları açacağız. Şimdi ilk olarak şöyle aralarından bir tane seçelim. Şöyle karıştır karıştır. Bunu seçtim. Şöyle o özel kart çıktı. Aubameyang, Vitinha ve şöyle İsmaila Sarr var. Burada bu kart dursun. Güzel bir kart. Şimdi içinden bir tane daha seçtim. Burada kim çıktı? Ben White ve kim? Zinchenko, Alexander Zinchenko. Bunu da böyle koyalım. Arasından bir tane daha kart çektim. Şöyle açıyoruz. Burada Chaque ve Chaku Elim var. Burada nerede? İkisi de Villarreal oyuncusu. Bir tane daha seçtim. Şöyle açıyoruz. Burada Şikri ve Timothy Chandler var. Frankfurt oyuncuları. Şimdi şöyle bir, bir tane daha seçtim. İnşallah Mbappe çıkar. Çok seviyorum. Bu stickerlı kartlar yapıştırabilirim. Şöyle bir Martin Odegaard, bir de Fabio Vieira. Odegaard'ı Odegaard güzelmiş bu arada. Hadi bakalım. Bir tane daha seçtim. Şöyle hadi Mbappe, hadi Mbappe. Çok istiyorum. Ah be, son iki kartım kaldı arkadaşlar. Biri Kyle Walker, biri de Josko Gvardiol. Walker da güzel bir kart. Gerçekten güzelmiş. Şimdi hadi. Hadi bir Mbappe. Şöyle bir kart. Aha. Paris çıktı. Parıldayan kart. Takım. Bakın parlıyor. Bu arada şuradaki dünya ve Frans dünyada bir, Fransa'da kırk beş ne anlama geliyor onu yazarsanız yorumlara sevinirim. Böyle. Hadi lütfen Mbappe ya. Son kartım. Mbappe çıktı çıktı. Çıkmadı çıkmadı. Gözümü kapattım arkadaşlar ben. Şu anda siz görüyorsunuz. Kim çıktı şu anda yorumlara bombalayın. Şu anda yorumlara bombalayın. Bombaladınız mı? bir, iki, üç. Uuu. Mbappe çıktı. Kylian Mbappe. Stickerlı kartlar olduğunda şöyle göstereyim size. Bakın şuradan açıp çekip istediğim gibi çıkartabilirim. Mbappe ve Asensio, acayip kartlar çıktı. Şöyle şuradan, bu kart çok değerli bakın. Parıldıyor falan. İlk defa falan çıktı bu. Aubameyang, Vitinha ve İsmail Sar'ın olduğu bu üçlü kart. Bence çok değerli. Bu iki kart çok değerli. Mbappe, Asensio. Bu üçlü altın olduğu için değerli olabilir.
Böyle daha çok e, kart açılımı gelebilir arkadaşlar. Abone olmayı unutma, abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle son bir kez kartların üstünden geçelim. Böyle toparlayıp üstünden geçelim. Bir Paris takımı çıktı. Paris. Ondan sonra göz en sevdiğim futbolculardan biri olan Mbappe çıktı. Ondan sonra şurada Aubameyang, Vitinha, İsmail Sarr ikili üçlüsü çıktı. Gvardiol, Walker, Walker çıktı. Ben hmm, neydi? Odegaard'la Fabio Vieira çıktı. Ondan sonra Şikri ile şimdi Timothy Timothy Chandler çıktı. Ondan sonra burada Kakue ile Kakuelin çıktı ve son olarak da yani sekizinci kart olarak da burada Ben White ve Alexander Zinchenko çıktı arkadaşlar. Eğer böyle daha çok kart açılımını istiyorsanız abone olun, like atın ve yorumlara daha çok istiyoruz yazın. Ben zaten çekerim. Bugünlük bu kadardı kart açılımımız. Bay bay.